Nefes aldıralım size. İzleyicilerden çok soru var. Şu Angelina Jolie'nin zayıflatıcı çayını daha da geliştirdik. Acı pul biber de ekledik içerisine. Neden? Çünkü soğuk havalar geliyor. Yarından itibaren hava 8 derece İstanbul'da ve bütün ülke genelinde soğuk ve yağışlı hava geliyor. Yağlanma eğilimi başlıyor. Biz de şimdi size öyle bir mucizevi çay tarifi vereceğiz ki tabii ki sağlıklı diyet ve egzersizle beraber sizi hem ısıtacak, yağların yanmasına yardımcı olacak. Bu çayı Angelina Jolie bir Afrika seyahatine gittiği zaman yerlilerden öğrenmiş. Ve hakikaten onların çok sağlıklı kilo verdiklerini görünce de bu çayı yapmış. Nasıl yapılıyor? Çay için gerekli malzemeler: zencefil bulabilirsiniz. Özellikle taze zencefil ve kuru zencefilin yararlılığını da Erdem hocamızdan birazdan öğreneceğiz. Taze limon suyu, sarımsak. Buna ben bir şey ekledim. Hastalarımda gördüğüm, tecrübe ettiğim kırmızı pul biber de bu çayın etkinliğini arttırıyor ve de az miktarda da bal. Şimdi size tek gereken, bunlar hepimizin evinde bulunabilecek olan malzemeler. Yani her evde artık taze zencefil çoğu yerde satılıyor. Sarımsak var, limon var, bal var, kırmızı pul biber var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Şimdi Ayvaz şefim seni yine biraz çalıştıracağım ama 2 büyük diş veya 3 tane küçük diş sarımsağı, 3 tane küçük diş veya 2 tane iri diş sarımsağı havan elinde veya bir şekilde eziyorsunuz, patlatıyorsunuz, özü çıkacak şekilde.
Tabii hocam.
Bir. Onları, şu malzemeleri bunun içerisine koyalım Ayvaz şefim. Sarımsak kabuğu patlatılmazsa o zaman aromasını daha az verir değil mi? Kaynatırken, çay yaparken.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Onları hafifçe döverken tahta sahanımı, yani tahta havan elimi, tahta güzel.
Tahtayı tercih.
Teşekkür ederiz. O bir. Sonra Ayvaz şefim taze zencefilden şöyle iri bir parmak ucu kadar keselim.
Tabii hocam.
Taze zencefil bulamayanlar toz zencefil kullanabilir. Biraz bulanık olur ama çay. Veya kuru zencefili biraz dövüp veya rendeleyip kullanabilir. İri bir parmak ucu kadar da taze zencefil gördüğünüz gibi. Ondan biraz daha aynen bunun gibi iki parça da taze zencefil. İsterseniz bunları hafifçe doğrarsanız acılığını, aromasını daha da çok verebilir. Ayvaz şefim şunları bana küçük küçük parçalar halinde şöyle 4'e 5'e bölersen sevinirim. Etti 2. Sarımsak gördüğünüz gibi içinde. Onun dışında şimdi taze zencefiller geliyor. 2. Üçüncüsü şöyle bir kahve kaşığı isteyeceğim senden. Harikasın. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı şefi. <laughs> Harikasın. Şimdi bir çay kaşığı, daha küçük bir kahve kaşığı rica edeyim. Bu kahve kaşığına da kırmızı pul biber koyacağız. Kırmızı pul biber de yaklaşık bir, şöyle gördüğünüz gibi, hatta bunun biraz acı olmasında fayda var kırmızı pul biberin. Limon ve balı eklemiyoruz. Neden? Bal 40 dereceyi geçmemeliydi. Balı sonradan çay ılınınca koyacağız. Şu an içerisinde hafifçe dövülmüş 2 büyük veya 3 diş küçük sarımsak, bir kahve kaşığı kadar acı kırmızı pul biber ve iri bir parmak ucu kadar doğranmış taze zencefil var. Bütün bunları üzerine kaynar su döküyoruz.
Kaynar suyu döktükten sonra 3-4 dakika kadar, hatta 5-6 dakika kadar demlenecek. Esasında bu çayı birkaç dakika hafifçe kaynatabilirsiniz de üstünü kapalı tutmak şartıyla, ama biz bunu üstü kapalı olarak demleyeceğiz. Ve demledikten sonra bal, tekrar hatırlatıyoruz, bal asla 40-45 dereceye geçmemeli. Sonra limon suyunu ve bir parça balını ekleyip ılık sıcağımsı olarak göreceğiz. Birkaç dakika demlensin. 6 dakika sonra hazır olan çayı süzeceğiz ve size cam bir bardakta göstereceğiz. Şimdi